Friend.
آره زن پیدا کن، خیلی دوست دارم.
Ha.
Kapalı. İptal. Şu olabilir.
Evlenmek <laughs> Evlenmek isteyenler bak burada bekar var. Ama hocam var bekar.
استاد دانشگاه هم
نه آره اول که ارزونه بعدش میگه
عالیه. قیمت مناسب. من خودم می‌خوام با ترک ازدواج کنم. من تو نوبتم اجازه بدین.
Ne diyor? Tercüme et. Ne diyor?
Diyor ki Türk erkek istiyoruz evlenmek için.
Hocam ne yapıyorsun hocam? Olur yani bir sürü Türk erkek var.
Diyor ki okey.
Nasılsın, iyi misin? Evlenmek istiyor, kadın yok Türkiye'de. Tanı tanıtmak istiyor musun kendini? Farkında mı?
خب نه واسا.
Hocam az bir
من یه دونه من یه دونه پنجاه تومن شارژ می‌کنم دیگه حالا.
Tamam, karta çek diyorsun.
نه خب برای بقیه چند بار می‌کشم دیگه.
Metroya bilet alıyoruz da. Hadi ben çay alayım.
İsfahan'da yaşıyorum.
Hı.
Ee, ama Türkçem var biraz.
Sen e, düzgün Türkçe konuşuyorsun, dikkatimi çekti. Şimdi biz ne yaptık? Metro bileti aldık.
Metro bileti aldık. Tek seferlik.
elli, elliymiş değil mi? elli.
elli değilmiş. Her sefer, her tek seferlik e, şey oluyor. beş toman oluyor.
beş numara, evet.
Evet, bir dakika. Ee,
Nerede öğrendin Türkçeyi?
Kendi kendime.
Türk değilsin değil mi?
Türk değilim.
Fars, Persiyansın.
Fars, Perşin.
Ha, Persiyan.
Evet.
Ee, neydi isim?
Nihan.
Bakın Nihan Hanım çok güzel Türkçe konuşuyor.
Teşekkür ederim.
Ben de vaktim olduğunda geleceğim. Nereye gidiyoruz?
Biz Teatr Şehr.
Okey. Yüzün bana dönük olsun, ben çıkıyorum videoya seni.
Hayır.
Arkana dönme.
Neden?
Yüzün dönük olsun görün.
Ha evet.
Farsça öğreneceğim.
Okey, öğretirim.
Şöyle yapalım, sen bana öğretebilirsin yani. Hatta internetten öğretebilirsin.
Öğretirim. Öğretirim.
Ben orada, sen burada.
Okey, çok iyi. Ben gelirim Türkiye'ye.
Gelirsin, misafirimiz olursun.
Gelirim. <laughs> Siz nerede yaşıyorsunuz?
Bakarsın, bakarsın kızımız olursun orada, belli mi olur?
<laughs> Siz nerede olur?
He? Değil mi?
Nerede yaşıyorsunuz?
Herkese söyleyeyim ama sana söyleyeyim.
Evet.
İstanbul'a yakın bir yerde. Evet, şu anda Baharistan metrosundayız kıymetli arkadaşlar. Baharistan metrosunu bizim Çankaya'mız gibi düşünebilirsiniz. Meclis burada. Devlet Bakanlığı, Kültür Bakanlığı burada. Bizim kaldığımız hostel de burada, otel de burada. Güzel yani.
Pazar da çok güzel, kapalı çarşısı.
Biniyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Buradan aktarma yapacağız değil mi? Kapalı çarşı da çok güzel.
Ha, ini, iniyoruz burada.
Ve çarşının içinde bir cami var.
Ha.
Çarşının içinde bir cami var. Yani ismini bilmiyorum ama yürünerek bulunur.
Hı. Hı.
Çok güzel bir mescitti.
Tamam. Teşekkür ederim. Sen bize ara sıra böyle danışmanlık yap videoda.
Teşekkürler.
Az önce konuştuysanız arkadaşlar, evet.
Evet.
Ondan sonra böyle çok memnun oldum.
Ben de sanata okuyorum.
Hangi sanatlar?
E, tiyatro okuyorum.
Tiyatro.
Tiyatro.
Zaten beraber beraber olacağız galiba. Gelecek misin sen? Karar verdin mi?
Gelirim.
Friend.
Yeah, that's my friend.
Ee, şimdi döviz de bozduracağız. Bakalım kaça. Geçen biz dövizi ucuz bozmuşuz. Bizi kandırmışlar havaalanında.
Ne kadar? Ne kadara bozdun havalimanında tabii.
Hayır, sonra gitmemiz lazım.
Burada değil.
Burada yok.
Sonra bozacağız.
Tamam.
Burada yok.
Gidelim.
Geleceksin.
Ee, Eskişehir'i kazanmak istiyorum. Anadolu Üniversitesi'nde arkadaş okuyor.
Hmm.
İnşallah ev arkadaşı olacağız artık.
Ben de Anadolu.
Hmm. Yok şey söyle.
<laughs> Detayları konuşuruz.
Sen sen bizle İsfahan'a gelecek misin?
Gelirim. Karar verilmiştir.
Ee, kıymetli izleyenlerimiz karar verilmiş.
این چرا اومدین اینجا؟ اینجا خوب نیست؟
میگم همه میان ترکیه می‌خرن. من نمیگم
آها، میگین همه میان ترکیه می‌خوان، شما برای چی اومدین اینجا؟
خرید چی اومده اینجا؟
خوشش میاد، خیلی مثلا براش جذابه.
دخترش
Her yerin
نه، tour leader م.
آها tour leader، okay.
Tour leader نیستم، نه، من تو hostel باشون آشنا شدم، دوست شدم، باشون اومدم بگردم.
آها آها
ne, sen tercüme et şimdi, ne diyorlar?
بابا
هیچ. Tur liderinizim.
İsfahan'a üç dört kişi gidiyoruz.
<laughs> İki tane misafir daha geldi.
Evet. Tamam. Tamam. Hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
İsfahan'ın tarihini bize anlatırsın.
Tabii.
Arkadaş da araştırsın. Ben de araştırıyorum.
Okey.
Tamam, orada hani izleyiciler.
Şöyle diyor ki e, herkes alışveriş için Türkiye'ye geliyor.
Tamam da ama ben farklı bir şey olan bir şey çekiyorum. Benim için burası ilginç.
Siz niye İran?
Benim için burası.
میگه که اصلا کلا من روحیم اینطوریه که دوست دارم جای جدید رو ببینم.
İranlılar için Türkiye ilginç. Benim için burası ilginç.
میگه که واسه ترک‌ها ایران خیلی جذابه، واسه ایرانی‌ها ترک‌ها خیلی جذابه.
Ha. Diyecek ya İsfahan nedir? Eski İran'ın başkenti olduğunu biliyoruz.
Çok tarihsel bir şehir.
İsfahan, Şiraz biliyorum evet. Ondan sonra o yüzden onları açıklamak gerekiyor.
Evet.
Sen hem İranlı olarak bize daha doğru anlatabilirsin.
Tabii.
Tamam.
Tabii ki de.
Çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
Ben de.
Hoş geldiniz. Evet.
<laughs> آره خیلی جالبه منم.
For, for you, for, uh, for your Turkish, I think like the Iranian woman.
می‌خواد اینجا ازدواج کنه.
Aa.
Yeah?
Yeah, maybe. Why not?
نمی‌دونم. ها ایشون که musician ن، ایشون هم استاد دانشگاه.
Ee,
Hocam.
küçük kanalımız var.
Merhaba.
Evet, merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün Melike Hanım'la tanıştık. Melike Hanım. Ben, ben de yine tanıyacağım. Evet.
Evet hocam. Hocam ben eee, güzel sanatlar öğrencisiyim.
Tanıt kendini. Ne güzel.
İllüstrasyon, plastik sanatlar, alternatif sanat eğitimleri veriyorum çocuklara.
Hmm. Değil mi?
Ee, <laughs> yok. Sizin evlen evlenmek istediklerini düşünüyorlar.
İşte ben istemiyorum.
Müslüm.
میگه که من نمی‌خوام ازدواج کنم. Yanlış anlaşılma oldu. Bunlar da istemiyor.
Thank you.
Cuma, Cuma Pazar.
Evet kıymetli arkadaşlar, yeni bir günden günaydınlar, yeni bir günden günaydınlar. Bugün Tahran'da kaldığımız hostelim, hosteldeydik. Hostelin iki kısmı var kıymetli arkadaşlar. Burası gerçekten güzel bir hostel. Gelirseniz kalabilirsiniz. Hem burada hem hostel, yani paylaşım odalarda kalabiliyorsunuz. Hem de böyle bizim otel konseptindeki odalarda kalabiliyorsunuz. Oldukça güzel. Bir gece paylaşım odada kaldık ama ikinci gün normal otel, otel konseptindeki odalarda boş yer olmadığı için kalamamıştık. Bugün normal odamıza geçtik. Arkadaşımla birlikte böyle iki kişilik bir oda kiraladık. Ama hostelin hem paylaşım oda kısmı var hem otel kısmı var. Aynı alanı kullanıyorsunuz. Oldukça güzel gerçekten. E, Tahran'da geldiğinizde kalabileceğiniz bir hostel. Bu reklam değil. Sadece ben size yol göstermek amacıyla söylüyorum. Bakın dışarı çıktığımızda hemen görün. Bakın çok güzel. Şöyle. Evet, böyle giriyorsunuz kapıdan. Kapıdan böyle girince içeri giriyorsunuz. Klimalı, güzel, soğuk, güzel bir hostel. Hemen bakalım. Şöyle. Evet. Böyle akşamları burada oturuyor bütün misafirler. Burada konuşabiliyorsunuz. Bakın yemek yapılıyor mutfakta. Evet, böyle odalar var. Çok güzel. O, otel konseptinde burası. Şu karşı kısımda hostel konseptinde üç katlı kalabiliyorsunuz. Altta banyolar, duşlar var. Oturma, bekleme salonları var. Gerçekten rahat ettik. Bunu tavsiye, size tavsiye ediyorum. Geldiğinizde kalabilirsiniz. Teşekkürler. Evet, nasıl gidiyor? Hocam ne yapıyorsun burada? Şey güzelmiş.
Hocam GoPro'nuz var.
Nasılsın, iyi misin? Tanı tanıtmak istiyor musun kendini?
Ben Melike.
Evet. Evet.
Aa evet, kendimi görüyorum.
Merhaba.
Kanalınız mı var hocam?
Küçük kanalımız var.
Merhaba.
Evet, merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün Melike Hanım'la tanıştık. Melike Hanım. Ben, ben de yeni tanıyacağım. Evet.
Evet hocam. Hocam ben eee, güzel sanatlar öğrencisiyim.
Tanıt kendini. Ne güzel.
İllüstrasyon, plastik sanatlar, alternatif sanat eğitimleri veriyorum çocuklara.
Hmm. Hmm.
Sanatçıyım inşallah.
Ata Hocam'la tanışmışsın, sohbet ediyorsun.
Evet, tanıştık, sohbet ettik.
Evet. Ne zaman geldin buraya?
Eee, Tahran'da üçüncü günüm herhalde.
Çünkü hemen şeyde alışmışsın.
Dördüncü günüm de. Yok hocam, ben böyleyim zaten.
Ha, zaten öyle misin? Ha, o zaman, o zaman senin için kolaylık olmuştur.
Evet zaten. Evet evet, benim için zorluk yok.
Ee, İran'da sanıyorum hanımlar biraz daha böyle sanki. Çok az az bir şey var.
Ya mecburen örtmek zorundalar.
Çok çok az bir şey örtüyorlar.
Çok az yani polis yani şey Var olması polisi susturmak için yeterli, o kadar.
Ama aa, bir, de, bir değişim var sanki değil mi? Ben bir değişim hissediyorum burada.
Ee, hocam yeni başkan para cezasını kaldırmış mesela.
Ha.
Bu çok önemli bir adım. Yani eskiden takmazsan para cezası vardı. Yine polisler durduruyorlar.
Evet.
Yine polisler uyarıyorlar ama birazcık daha yumuşadığını düşünüyorlar.
Tamam. Yalnız e, erkek, erkekler dışarıda şort giyemiyormuş.
Evet, erkekler.
Ben bugün sordum. Bak ben şort giydim. Arkadaşım da şort giymiş.
Arkadaşlar çekebilir miyiz?
<laughs> Peki başka ne yapıyorsun? Niye niye geldin buraya? Ne yapıyorsun?
Ee, sanat için geldim.
Yani sanatçı geldin.
Renkler, dokular, onları görmek için geldim. Ne zamandır İran'dayım?
Aa,
on gün oldu herhalde.
e, hoş gelmişsin. Ben de ben de müzisyenim.
Teşekkür ederim.
İşte küçük bir kitabımız da var. Yeni büyüyor yavaş yavaş.
Aa hocam. Ne, ne çalıyorsunuz hocam?
Ben pek çok alet çalıyorum ama bağlama çalıyorum profesyonel.
Bağlama.
Piyano çalıyorum.
Aa, bağlama.
Aynı zamanda korumuz, halk müziği koro şefiyim yani. Halk, Türk halk müziği.
Bir, bir türkünüzü dinleyebilir miyiz ama burada yoksa bir yerlerde bağlama vardır.
Yani.
İran burası ya.
Ee, bağlama var ama ben minyatür bağlama getirdim beraber.
Ha, var yanınızda.
Ee, aslında taşıyorum yanımda bağlama ama bu kez bağlamayı getirmedim. Küçük bağlamam var. Ona hani belki klip falan çekmeyi düşünüyorum.
Çok iyi.
O yüzden onu kullanmak istedim ama.
Çok iyi. Hocam Gülistan Sarayı'na gidin bugün.
Burada Gülistan Sarayı var.
Evet, onu önerdi.
Evet evet.
Sen gittin mi daha önce?
Dün gittim.
Mutlaka gidin dedi.
Çok güzeldi.
Hatta dün orada yazıyorlardı. Bugün Gülistan Sarayı'na gidiyoruz. Ne desin?
Melike.
Evet.
Melike'nin tavsiyesi üzerine.
Çok güzel.
Keşke beraber gitseydik ya. Aslında sen, sen, sen dün öğrenmişsin.
Dün gitti hocam. Ben dün başka bir hosteldeydim.
Ne kadar peki? Peki ne kadar ödeme yaptınız Gülistan Sarayı'na?
Ee, hocam şöyle, benim biletimi İranlı bir arkadaş aldığı için çok ucuza geldi.
Aa.
Yerli bilet almış oldum.
Hmm.
Biz benim biletim iki yüz bine denk geldi. Ama turist fiyatı bir milyon beş yüz gibi bir şey.
O da
Yani
Üç tane param bizdeki.
dört yüz liraya mı geliyor, altı yüz liraya mı geliyor? Öyle bir şeye geliyor aslında.
ee, evet.
Yani her ucuz değil ama e, bir saray değil sadece.
Ucuz ucuz değilmiş ama.
Yani bir sürü yer geziyorsunuz aynı zamanda.
Hmm. Anladım. Evet.
Bir de neydi?
Hmm.
E, şey gibi düşünebilirler hocam. elli bin tümen bir dolar gibi. elli beş bin tümen bir dolar gibi düşünmek.
Anlıyorum. Anlıyorum. Evet, çok memnun olduk. Kıymetli arkadaşımızla biz de İsfahan'a gidiyoruz. Ama sen İsfahan'a yarın gidiyormuşsun.
İsfahan'a gidiyor.
Yani halledeceğiz. Galiba beraber gideceğiz. Bir bakalım.
Ee, sonuçta İsfahan'a gittiğimizde de orada da zaman zaman konuşuruz, sohbet ederiz.
İnşallah. Tamam hocam.
Araştırın biraz İsfahan tarihini.
Ee, evet evet araştırdım.
O zaman araştır, seni konuşturayım orada aynı zamanda.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam.
Şey olsun. Beraber konuşuruz.
Eyvallah.
Ben de araştırdım biraz. Ondan sonra böyle daha güzel bir program olsun. Bizim izleyicilerimiz de bizi güzel güzel izlesinler.
Merhabalar.
Evet, gel seni de tanıyalım. Evet. Sen de bize kendini tanıt.
Ee, ben Nihan'ım.
Aha.
İsfahan'da yaşıyorum.
Aha.
Ama buyurun buyurun. Pardon.
Orada ışık düz gelmiyor zaten.
Tabii
İsfahan'da yaşıyorum.
Hı hı.
Ee, ama Türkçem var biraz.
Sen e, düzgün Türkçe konuşuyorsun. Dikkatimi çekti. Nerede öğrendin Türkçeyi?
Kendi kendime.
Ha, Türk değilsin değil mi?
Türk değilim.
Fars, Persiyansın.
Fars, Peşin.
Ha, Persiyan.
Evet.
Ee, neydi isim?
Nihan.
Bakın Nihan Hanım çok güzel Türkçe konuşuyor.
Teşekkür ederim.
Ben de vaktim olduğunda geleceğim, Farsça öğreneceğim.
Okey, öğretirim.
Şöyle yapalım, sen bana öğretebilirsin ha. Hatta internetten öğretebilirsin.
Öğretirim. Öğretirim.
Ben orada, sen burada.
Okey, çok iyi. Ben gelirim Türkiye'ye.
Yani gelirsin, misafirimiz olursun.
Gelirim. <laughs> Siz nerede yaşıyorsunuz?
Bakarsın, bakarsın kızımız olursun orada, belli mi olur?
<laughs> Siz nerede olur?
Ha? Değil mi?
Evet hocam.
Nerede yaşıyorsunuz?
Herkese söylemiyorum ama sana söyleyeyim.
Evet.
İstanbul'a yakın bir yerde.
Ha, olur.
Az önce konuştuysanız arkadaşlar, evet.
Evet. Evet.
Ondan sonra böyle çok memnun oldum.
Ben de sanata okuyorum.
Hangi sanatlar?
E, tiyatro okuyorum.
Tiyatro.
Tiyatro.
Zaten beraber beraber olacağız galiba. Gelecek misin sen? Karar verdin mi?
Gelirim.
Geleceksin.
E, Eskişehir'i kazanmak istiyorum. Anadolu Üniversitesi'nde.
Hı.
Arkadaş okuyor. İnşallah ev arkadaşı olacağız artık.
Ben de Anadolu.
Hı. Yok şey soruyorum.
<laughs> Detayları konuşuruz.
Sen, sen bizle İsfahan'a gelecek misin?
Gelirim. Karar verilmiştir.
Ee, kıymetli izleyenlerimiz, karar verilmiş.
Tur liderinizim.
İsfahan'a üç dört kişi gidiyoruz.
<laughs> İki tane misafir daha geldi.
Evet. Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsfahan'ın tarihini bize anlatırsın.
Tabii.
Arkadaş da araştırsın. Ben de araştırıyorum.
Okey.
Tamam, orada hani izleyiciler izleyecek ya, İsfahan nedir? Eski İran'ın başkenti olduğunu biliyoruz.
Çok tarihsel bir şehir.
İsfahan, Şiraz biliyorum, evet. Ondan sonra o yüzden onları açıklamak gerekiyor.
Evet.
Sen hem İranlı olarak bize daha doğru anlatabilirsin.
Tabii.
Tamam.
Tabii ki de.
Çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
Ben de.
Hoş geldiniz.
خب نه واسه.
Atma.
من یه دونه من یه دونه پنجاه تومن شارژ می‌کنم دیگه حالا.
Tamam, karta çekiyorsun.
نه خب برای بقیه چند بار می‌کشم دیگه.
Metroya bilet alıyoruz da. Sen söyle bize.
Ne kadar metro?
Metro söyle. Nihan.
yüz. Sen söyle Nihan. iki yüz.
Ee, şimdi gidelim.
üç yüz. E, üç yüz elli.
beş toman.
Ee, beş تومن.
beş lira falan yani.
üç yüz elli.
beş تومن sizin gibi iki lira.
İki lira. Şimdi biz ne yaptık? Metro bileti aldık.
Metro bileti aldık tek seferlik.
elli. elliymiş değil mi? elli.
elli değilmiş. Her sefer, her tek seferlik e, şey oluyor. beş toman oluyor.
beş tümen, evet.
Evet, bir dakika. Ee, gideriz.
Nereye gidiyoruz?
Biz Teatr Şehr.
Okey. Yüzün bana dönük olsun. Ben çıkıyorum videoya seni.
Hayır.
Arkanı dönme.
Neden?
Yüzün dönük olsun görün.
Ha, evet.
Evet, bilet alıp metroyu şimdi binmeye çalışıyoruz kıymetli arkadaşlar.
Şöyle yürüdüm ben. Böyle e,
Ee, İsfahan'da daha farklı. Metro var mı İsfahan'da?
metro var ama yani mesela beni görüyor musunuz? Hiç bu tiple gidemem, gezemem şehirde.
Ha, tamam.
Hiç.
Evet. Bu şimdi Tahran'da da metro dört beş durak değil mi?
Eteğe bile takıyorlar.
dört beş şey var, yol var. dört tane metro, beş tane.
Aynen.
Kaç yol var burada? dört beş tane var metro.
İsfahan'da mı?
Ha, burada burada.
Burada yolu şöyle, şöyle bir şekilde.
Ha, şurada.
Çok karışık. Biz şu an buradayız.
Hmm. Nerede şu anda?
Ee, Baharestan, Baharestan'dayız.
Söyle ismine. Baharistan. Tamam.
Buradayız, tamam mı?
Havalan neresi havaalanı?
Ay, pardon, buradayız şu an.
Havaalanı neresi?
Havalan, nasıl?
Ha bak burada.
Havalan burası.
Hmm, burasıymış.
Mehrabad. Biz şu an buradayız ve buraya geçmek istiyoruz.
Evet. Tamam.
Teatr Şehr burada.
Okey. Tamam.
Tamam mı?
Orada para bozdurabilir miyiz?
Bozdurabiliriz diye düşünüyorum.
Ee, tamam.
Böyle geçeriz.
Tamam.
Teatr Şehr'e gideriz.
Oldu, anlaşıldı. Teşekkür ederiz. Burası Baharistan metrosu kıymetli dostlar. Şimdi Nihan bizi gezdirecek. Bizim rehberimiz Nihan. Evet, şu anda Baharistan metrosundayız kıymetli arkadaşlar. Baharistan metrosunu bizim Çankaya'mız gibi düşünebilirsiniz. Meclis burada. Devlet Bakanlığı, Kültür Bakanlığı burada. Bizim kaldığımız hostel de burada, otel de burada. Güzel yani. Evet, Tahran metrosundayız arkadaşlar. Şöyle güzel. Sarayı'na gideceğiz. Sen gezdin.
Evet, yarın Gülistan, Gülistan Sarayı çok çok güzel bir yer.
Nasıl Gülistan Sarayı?
Ya İran'ın genelinde çok aynalı camiler var zaten.
Hı.
Beni çok etkiliyorlar.
Hı.
Gülistan Sarayı da Şah'ın yaşadığı e, etkileyici evlerden aslında bir tanesi. Aynı zamanda şey, e, Gülistan Sarayı'nın içinde bir <laughs> Gülistan Sarayı'nın içinde bir sürü başka küçük saraylar var.
Hı.
İşte İran Etnografya Müzesi var, resim, fotoğraf sergisi var, bir sürü şey var.
Ha.
Gülistan Sarayı Tahran'ın kesinlikle görülmesi gereken bir noktası. Pazar da çok güzel, kapalı çarşısı.
Biniyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Buradan aktarma yapacağız değil mi? Kapalı çarşı da çok güzel.
Ha, ini, iniyoruz burada.
Biniyoruz.
Ve çarşının içinde bir cami var.
Ha.
Çarşının içinde bir cami var. Yani ismini bilmiyorum ama yürünerek bulunur.
Hı. Hı.
Çok güzel bir mescitti.
Tamam. Teşekkür ederim. Sen bize ara sıra böyle danışmanlık yap videoda.
Teşekkürler, rica ederim.
Evet arkadaşlar, metro aktarıyoruz. Tahran'dayız. Evet, Nameto.
سلام، من زهرام.
Zehra. Ben Cem. Bunlar arkadaşlarımız.
اسمش چیه؟
خوشبختم.
Hoş.
خوشبختم.
Hoş baktı. Uh, nice to meet you. Nice to meet you.
Yes, nice to meet you.
Uh, evet, çok memnun oldum. Arkadaşlar görüyorsunuz Tahran oldukça güzel. Tahran metrosundayız. Çoğaldık, dört beş kişi olduk. Geziyoruz hep birlikte cümbür cemaat.
<laughs>
Evet, bir tane İranlı arkadaşımızın rehberliğinde bir tane Türk kızımız gelmiş dolaşmaya. Onunla birlikte şimdi Tahran'ı geziyoruz. Tahran'ın metroları arkadaşlar dört ya da beş hatlı. Tahran'a geldiğinizde kolaylıkla metroları kullanabilirsiniz. Aksi halde trafik çok yoğun. Gezmeniz zor olabilir. Dün biz, siz de izlediniz, taksi tuttuğumuz halde bayağı zorlandık. Ama metro çok hoş ve ferah, serin.
Erkekler için sorun.
Evet kıymetli arkadaşlar, Tahran'da gezmeye devam ediyoruz. Metrolar bu şekilde oluyormuş. Biraz kalabalık gibi ama güzel, serin. Pazara ismi var mı?
Ee, Engelab Pazarı.
Engela Pazarı'na gidiyoruz.
Engelab Pazarı'na gidiyoruz.
Tamam. Ondan sonra
Birazcık e, polis falan olabilir, o yüzden e, dikkatli olmamız lazım.
kamera problemi ne? Kamera problemi ne?
Şey yapma, iki saniye biraz bırakın, birkaç dakika sonra yeniden başlarız.
Hı. Ha, tamam. Evet, pazara gidiyoruz arkadaşlar.
Burada birisi Burada gezmek ister misiniz?
Nereden? Ne gezelim?
Burada mesela gezecek şey Bebeğim bir Burada şey var, mağaralar var, seversiniz.
Sen bilirsin. Evet. Nasılsın? İyi misin?
چی؟ من متوجه نمیشم.
<laughs>
اسمش هم نمیدونم.
Şu anda
Burası metronun pazarı.
hatları ama hangi, neresiyiz? Hangi şey, hangi bölüm?
Evet. Tatre şehrin metrosundayız ve burada pazar var.
Hı hı.
Farklı farklı şeyler satılıyor.
Hı hı.
Ee, işte makyaj makinalardan al, mum, taş falana git yani.
Hı.
Ud da var.
Aa, güzel. Her şey var ha? Hı hı.
İşte burada yiyecekler falan.
Lokumlar. Peki.
Bunlar turşu hocam.
Turşular ha? Turşular.
Reçel değil, turşu bunlar. Çok ekşiler.
Hı.
Bu reçel gibi reçel.
Turşu. Ekşi.
Turşu ha?
Ee, dönmemiz lazım buradan. Sonra dönünce buraya git. Modern değil ve ben o yüzden çok seviyorum.
Ha, eski pazar gibi öyle mi?
Evet. Eski pazar gibi işte yerde satılıyorlar, mağara yok ve bence çok tatlı.
Ha, ha. Ha.
Fiyatlar da aslında uygun.
Hı.
Nihane.
من راجع به صرافی بپرسم. من اینجا دوست زیاد دارم.
اگه لطف کنید خیلی ممنون میشم.
من اینجا زیاد دوست
He, anlat bize burayı.
دمت گرم. Evet. İşte bunu
که من دارم میرم بپرسم.
ببین ما رو گم نکنید.
همین مسیر دارید میرید پایین.
آره میریم مستقیم.
Hı hı.
Evet işte farklı farklı okay.
من الان میام می‌پرسم براتون میام.
Elbiseler satılıyor. Ee, ama yani sadece elbiseyle bitmez.
Hı hı.
Burada bir sürü şey var.
Burada, burada bu pazarda her şey satılıyormuş kıymetli arkadaşlar. İşte yerde hani bizim böyle e, Mısır çarşısı, kapalı çarşıya çıkarken hani satılan yerler gibi.
Her şey satılıyor.
Burası da güzel bir pazar.
Yani her şey satılıyor. Elbiseyle bitmez.
Hı hı.
Çanta var, makyaj makineleri var, işte elbise var, ayakkabı var, terlik var.
Hı hı.
Ne istiyorsan bulabilirsiniz buradan ve en güzel yanı da bence fiyatların uygun olması.
Evet. Bu arada bu arkadaşımız Fars, Persiyan, Türk zannetmeyin ama çok güzel Türkçe konuşuyor.
Teşekkür ederim.
Bunu inşallah Türkiye'ye götüreceğiz. Bizim kızımız olsun.
İnşallah gelirim.
Ondan sonra.
Canıma minnet.
<laughs>
Bu, bu çok özel Melike.
Ee, bakalım.
Bu çok özel bir şey.
بزرگترم دارم خانم.
Ben kemer bakayım mı? elli metre geride geliyorum.
Şükran.
Buradasın.
Ay, kaybolmayın.
Deyir ki yekəsi də varıdı.
Çi?
Yani. Şimdi bize biraz da buradaki bu çarşılar hakkında, Fars kültürü hakkında bahset. Biliyorsun Fars medeniyeti çok eski bir medeniyet ama onu geçti İsfahan'da anlatacağız, değil mi? İsfahan'da anlatacağız.
İsfahan'da çok daha geniş anlatacağız.
Yani geniş anlatacağız. Hazırlan sen de bize.
Tahran biraz e, daha modern bir şehir ama İsfahan baya baya her şey sünnetli, kültürlü ve anlatacak çok şey var.
Hı. Evet. Evet. Şimdi Nihan Hanım'la biz yarın öbür gün İsfahan'a gidiyoruz. İsfahan'da çok güzel bir şekilde size oran tarihini, eski tarihi şehrini, eski başkent aynı zamanda İsfahan'da biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla orada onu güzel güzel bize anlatacak.
Anlatacağım.
Siz de izleyeceksiniz. Belki de popüler olacak Nihan Türkiye'de.
<laughs>
Diyecekler bu kızın adresini verin diyecekler. Biz vermeyeceğiz.
Rezome olacak.
Biz vermeyeceğiz ama adresini.
<laughs> Vermeyeceğiz değil mi?
Değil mi?
Takılacaklar.
Evet.
Yeah, that's my friend.
Ee, şimdi döviz de bozduracağız. Bakalım kaça. Geçen biz dövizi ucuz bozmuşuz. Bizi kandırmışlar havaalanında.
Ne kadar? Ne kadara bozdun havalimanında tabii.
Hayır, sonra gitmemiz lazım.
Burada değil.
Burada yok.
Sonra bozacağız.
Tamam.
Burada yok.
Gidelim.
Bak güzelmiş elbise. Evet, elbise güzel.
Aha, میخوام با تو صحبت کنم.
İran?
İran. Can you speak English?
Iranian.
Yes.
Yes. Every everybody go to the uh, go to the Turkish for the clothes, for the
Meine. Aynen.
Buying, buying clothes.
میخوایم فارسی بگیم من ترجمه کنم؟
Hmm. Okay.
چی
میگن هر کسی میره نه حرف می‌زنم Everybody go to the uh, Turkish for the uh, buying everything.
Okay, ne farkı? Okay.
But you, you, I, I, I'm very, su- I'm, I was surprised because you are here and uh,
آره ترکی.
Uh, uh,
buying it and and come and take a photo. Why?
uh,
I, I, Turkish is better than here.
no, different.
Different?
Different, yes. Farklı diyor, farklı olduğu için.
میگه که شما میگین چرا اومدین اینجا؟ اینجا خوب نیست؟
میگم همه میان ترکیه می‌خرن. من نمیگم تو اینجا
آها، میگین همه میان ترکیه می‌خوان، شما برای چی اومدین اینجا؟
خرید چی اومده اینجا؟
خوشش میاد، خیلی مثلا براش جذابه.
دخترش
نه، tour leader م.
Her yerin...
آها tour leader okay right.
Tour leader نیستم، نه، من تو hostel باشون آشنا شدم، دوست شدم، باش اومدم بگردیم.
آها آها آها
آره.
Ne, sen tercüme et şimdi, ne diyorlar?
بابا دارم ترجمه.
Hiç. Şöyle diyor ki e, herkes alışveriş için Türkiye'ye geliyor.
Tamam da ama ben farklı bir şey olan bir şey çekiyorum.
Alışveriş.
Benim için burası ilginç.
Siz niye İran?
Benim için burası.
میگه که اصلا کلا من روحیم اینطوریه که دوست دارم جای جدید رو ببینم.
İranlılar için Türkiye ilginç. Benim için burası ilginç.
میگه که واسه ترکا ایران خیلی جذابه، واسه ایرانیا ترکا خیلی ترکیه خیلی
ترکیه دوست دارن ایرانی ها.
For for you uh, for uh, for your
آره خیلی جالبه واسه منم.
مثلا دختراشونو خیلی دوست.
Turkish, I think like the Iranian woman.
می‌خواد اینجا ازدواج کنه.
Ha.
Yeah?
Yeah, maybe. Why not?
Maybe.
Sen
نمی‌دونم. ها ایشون که موزیسینن، ایشون هم استاد دانشگاه.
Ee,
نه آره اول که ارزونه بعدش میگه عالیه.
قیمت مناسب. من خودم می‌خوام با ترک ازدواج کنم. من تو نوبتم اجازه بدین.
ne diyor? Tercüme et. Ne diyor?
بهش بگو مسلم برم.
Diyor ki Türk erkek istiyoruz evlenmek için.
Olur gel. Bir sürü Türk erkek var.
میگه که اوکیه.
واسه کی؟
Türk erkekleri de evlenmek istiyor.
نمی‌دونم واسه چی می‌خوای.
Kadın yok Türkiye'de.
شما بگو من بگم.
میگه ما می‌خوایم ازدواج کنیم، توی ترکیه زن نیست.
Bak, bak bir tane, baksana bak bir tane burada evlenmek istiyor.
İran'da çok.
میگه تو ایران خیلی هست.
İran çok.
Ya bak burada bir tane evlenmek istiyor var burada.
İran'da çok.
من دوست ایران، دوست ایران.
<laughs> Bak bu evlenmek istiyor. Ha?
می‌خواد ازدواج کنه.
Türk, benim friend.
برای این می‌خواستم
Arkadaş.
آره زن پیدا کنه، خیلی دوست دارم.
bu vardı. این نه.
Ha.
Kapalı, iptal.
این نه، این همسر
Şu olabilir.
Evlenmek. <laughs> Evlenmek isteyenler bak burada bekar var. Ömer hocam var bekar.
استاد دانشگاه هم هست.
اون منظور انگار با کسی dating گفت ازدواج برعکس شده خانوما.
هفده سالشه.
Ha.
همین. دیدی می‌گن مردا پرنسس شدن؟
بگو بگو تو ایران. آره دقیقا. بگو بگو تو ایران زن‌ها خودشونو معرفی نمی‌کنن، نمی‌گن چند سالشونه، ولی مردا خودشون.
نه اونجا هم همین
Evet şimdi evlilik, evlilik işine de yüklük.
می‌گن زشته سن
Bakalım İranlı kadınlar Türklerle evlenmek istiyormuş arkadaşlar. Atabey var, Atabey bak. Aha.
Yok, ben şu anda
Sen arada çevir. Baksana arada.
اینا به من اعتماد کردن، من اصلا نمی‌دونم اینجا کجاست. من خودم بچه اصفهانم.
Çevir biraz.
آره من یهو پیداشون کردم.
Nihan, Nihan, Nihan. Arada çevir, konuş. Bak burası. Sen ne konuşuyorsun?
Hiç anlatıyor arkadaşımız.
Ne diyor? Ne diyorlar? Anlat.
Ee, biz Baharestan'dık. Nasıl e, arkadaşımızı bulduğunu söylüyor.
Ha geldik. Ee,
Ee, e, <laughs> yok.
ama hanımlar evlenmek istiyorlar ama değil mi?
Sizin evlen evlenmek istediklerini düşünüyorlar.
İstiyor, ben istemiyorum.
میگه که من نمی‌خوام ازدواج کنم. Yanlış anlaşılma oldu. Bunlar da istemiyor.
Thank you.
Evet kıymetli arkadaşlar, yeni bir bölümün sonuna geldik. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Küçük küçük dokunuşlar yapıp like'lar atabilirsiniz, yorumlarda bulunabilirsiniz. Sevgiler sunuyorum, güzellikler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, selamlar. Bizi izlemeye devam edin.